Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle beraber Nuls Brawl dediğim gibi deneme videosu geldi. Arkadaşlar benim buradan en sevdiğim Cadı Shelly. Çok güzel arkadaşlar. Hemen deneyelim Cadı Shelly. Arkadaşlar dediğim gibi bütün karakterleri deneyeceğim. Tabletimin de azıcık şarjı azaldı. Yani doldururum gelirim. Şarjda da oynarım hatta. Azıcık. Ama şu anda şarjımı bulamadım. Biraz geciktim o yüzden. Normalde daha erken gelecekti video. Ama şarjımı bulamadığım için 10-15 dakika şarjımı aradım. Yoktu. Arkadaşlar ya ölüyoruz. Battık battık battık. Öldük gittik maşallah. Böyle şey mi olur? Arkadaşlar biraz artistlik deniyorum ama inşallah sıkıntı olmaz. <gasps> Frank abi. Büyüksün Frank abi. Uy. Arkadaşlar gördünüz nasıl kurtul. Küçüksün lan Frank. Arkadaşlar Frank'la dalga geçiyorum. Arkadaşlar Shelly'yi çok beğeniyorum. Ya çok sevdiğim bir karakter. Hadi lan gol mü lan? Hadi be aga. Gol olsaymış. Keşke. No, oh no. That please. What the fuck is that? Arkadaşlar bu nasıl şey? Hop. <laughs> İş. O neydi lan? Nasıl ses çıktı lan arkadaş? Neyse. Arkadaşlar deniyoruz bütün karakterlere. Gördüğünüz gibi. Hop. Hadi lan. Arkadaşlar siz beklemede kalın. Arkadaşlar abim yüzünden. Arkadaşlar inşallah telif yemeyiz. Abim çok kötü bir şey yaptı. Müzik gelmiştir. Arkadaşlar dünden beri, dün de ben video çek. Aslında dün video gelecekti. Ama abim yüzünden.
Arkadaşlar şimdi Shelly'yi denedik ama siz görmediniz denediğimi. Neyse, onu da diğerki videoda yine deneriz. Arkadaşlar Shiba Nita'yı deneyelim. Hipera'yı olmazsa olmazımız. Hemen girelim Hipera'mızla. Arkadaşlar Hipera'yı aldık. Arkadaşlar bir daha olursa bu videoya dislike atın ne olur. Abime her dislike bir abime tokat. Her like bir tokat olsun abime hadi. No of ya, gol yedik. Ha yemedik. Ha yedik. Arkadaşlar abimin yaptığını görüyor musunuz ya? Arkadaşlar çok pis gıcık oldum ya şuna. O şarkı da en sevmediğim şarkı. Hoppa! Hadi bakayım. Arkadaşlar şimdi şu kapıyı kilitleyeyim. Abim tekrar gelir şimdi. Bu odaya. Arkadaşlar. Hop, siz bir beklemede kalın. Arkadaşlar geldim sıra Colt'tan. Arkadaşlar biraz bağırış çağrıştan sonra geldim. Arkadaşlar bu ne Colt? Ajan Colt. Ajan güzelmiş. Korsan. Arkadaşlar korsanı alıyorum ben. Ajan Colt çok kötüymüş. Arkasındaki şeyi gördüm. O kısmını kötü yapmışlar. Arkadaşlar şimdi güzel bir gol atarım. Uzun zamandır da havalı gol atmıyoruz. Haha. Arkadaşlar TikTok'umu da TikTok'u olan benim TikTok kanalımı takip etsin. TikTok Çağatay _BS10. Tekrar söyleyeyim. Çağatay _BS10. Gidin takip edin. Onda da gollerimi paylaşıyorum güzel. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Ya. Öldüm ya, öldüm ya. Öldüm. Öldüm, öldüm ya arkadaşlar. Sen bana 10 kere vur dedin Nita. Ben sana bir kere vurayım dedim. Helal lan Mortis ya. Ama arkadaşlar kötü bir şey oldu. Ultim kaldı. Neyse.
Bul. Alalım. Şimdi. Kötüymüş bu bul skinem. Arkadaşlar defans oyuncusu bulalım. Şimdi bakayım. Karşı takım biraz güçlü. Tek sıkıntının ne olacağını planlıyorum. Yani biraz sıkıntı olur. Fazla vuruyor ya. Böyle can basalım. Hop. Oh! Gördünüz arkadaşlar. Hop. O topu ben alayım canım. Enes abi. <laughs> Ne diyorum ya ben? Bir dakika. Enes abi ne ya? Kafam karıştı. <laughs> Arkadaşlar. Ben de son birkaç gündür bir tane Enes abim var. Onunla görüşüp duruyorum. Sürekli Enes abi diyorum ben de. Bakayım. Arkadaşlar Tanuki Jessie'yi deneyelim. Tanuki Jessie de Jessie'lerin en iyi ikincisi olabilir. En iyisi bence Kara Şövalye. Ama Tanuki Jessie'yi hiç görmedim ben maçlarda. Sadece bir kere gördüm. O da abimle maç yapıyordu. Hop. Arkadaşlar. Anam. Maç içinde güzel görünüyormuş. Ben o kostümü çok kötü zannediyordum. Hiç kimse beğenmez zannediyordum Tanuki Jessie'yi. Ama ben beğendim bak. Çok güzel bir kostümmüş. Hakikaten ben güzelmiş. Ben artık bu kostümü seviyorum. Güzel mi? Deneyince güzelliğini gördüm. Hı. Ya bak bot be. Yapma be. O topu alma be aga. Sal lan o topu. Ne yapıyorum lan ben? Baba. Baba oynuyor. Arkadaşlar bu maç her maçta havalı atıyor. Arkadaşlar şimdi bu videoyu bitireceğiz. Yeni videoya geçeceğiz.
Arkadaşlar bugünlük iki tane deneme videosu atayım. Yani devam ederiz. İkinci de atarım. Ondan sonra bitiririm. Çünkü çok fazla uğraştım. Bir de bunların belki editini yaparım. Ne yapayım? Saçma sapan bir şey yap. Oradan topu alaydım ya. Salak Çağatay. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar şimdi yapacağım şey görünce şaşıracaksınız. Ne yapıyorsun lan sen diyeceğiniz değil mi? Hop anam. Neden öyle bir hava denediysem artık. Olsun. Bu da ayrı bir fantastik şey oldu. Sen kimsin lan? Arkadaşlar şu bücürden nefret ediyorum. Bak. Hop. Hiçbir şey olmadan bücürü sevmedim ben. Bücür bana ne yaptı ki? Ah. Arkadaşlar onu oraya çarptırıp gol girecekti oradan. Benim bir tane Sprout'la golüm var. Onu sizlere göstereceğim. Tabi biraz arka plan kötü. Arka planda kötü bir şey oldu. Yani başkaları konuş. Odada başkaları varken video çekiyordum. Çünkü başka oda yoktu. Ve gol. Gol. Hop anam. Arkadaşlar benim bildiğim sineğe herhalde alerjim. Bir ısırdı mı davul gibi oluyor. Oh! Arkadaşlar ya. Sinirlerim bozuldu. Ana, ana 0-0. Ana. Anam, anam, anam. Arkadaşlar. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ne olur. Allah'ını seversen. Hop.
Evet. Arkadaşlar, şimdi videomuz buraya kadar da görüşürüz. Bay bay. İkinci deneme videosuna görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.